Bugün de gelmedi be. Pisicikler dur kalkma, otur otur. Çünkü geldi Gaffur. Selam herkese, ben evinizin hem yaramaz hem uslu kedisi Gaffur arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu lanetli korkunç otele pati attık. Çünkü Doors'a yeni bir update, upgrade, güncelleme gelmiş. Peki bu güncelleme neymiş? Bunu öğrenmek istiyorum. Tek başıma girmek istemiyorum. Konuşanlar kedilerden de, yani ekibimden de kimse yok. O yüzden insanlarla oynayacağım da. İnsanlar, beni aranıza alır mısınız? Aha şurası boş gibi. Merhabalar, merhabalar. <laughs> Ay. Umarım bir sıkıntı olmaz pisicikler. Ne alalım? Vitamin alalım. Çakmak. Pati feneri. Maymuncuk. Hepsini al, hepsini al pisicik. Yeni gelen güncellemeye göre oyun bayağı zorlaşmış diyorlar. Oyun yapımcısı bakmış ki herkes oyunu bitiriyor. Biraz zorlaştıralım demişler. <laughs> Ama bana söker mi sökmez. Her halükarda oyunu bitirmeye çalışacağız PSG. <clears throat> Girişten bakalım bir herhangi bir değişiklik var mı? Oo, ne oluyor lan? Sanki bir tık daha otel sallanıyor gibi hissettim. Aa, shift'e basınca oturuyor. Shift'e basınca normalde oturuyor muydu ya? Evet, insanlar çok meraklı, çok açgözlü. Loot bakıyorlar etrafta. Ben öyle miyim? Arkadayım. <laughs> Dikkat çekmemeye çalışıyorum PS'cikler. Keşke ekibimle girseydim de. Shift'e basınca oturuyor. Allah, çok garip. Bu güncellemeyle mi geldi shift'e basınca oturma pisicik? Bak shift'e basıyorum, hop oturuyor. Hop. <laughs> Tek başıma girmedim, insanlarla girdim ki onlar hani görevleri yapsınlar, kapıları açsınlar. Ben de etrafta değişiklik, yeni gelen bir güncelleme, bir şey var mı diye rahat rahat inceleyeyim dedim. Ama gene arada bir lootlanayım değil mi ya? Ben de bir konuşan kediyim ya hani he? İnsanlar. Ne dinliyorsun kanka kulaklıktan? Selami'nin yeni çıkardığı şarkıyı mı dinliyorsun? <laughs> Oh. Tık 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 tık. Kış ayının en zorlu günüydü. Tık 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 tık. Lanetli otele tekrardan pati atmıştık. Tık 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 tık. Bakalım neler olacak. <laughs> Lan nereye gittiniz? Nereye gittiniz? Burası kaç? 10. Bir dakika geri mi? Bu kaç? Bir dakika. Eyvah öldüm. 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 Ölmedim. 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 Rush. Oh my gosh. Çok güzel. Pati feneri. Tamam. Sağdan git. Tamam, çok güzel. Of, az daha ölüyordum vallahi pisicik. Lan neredesiniz insancıklar? 12. Aha buldum sizi. Vallahi de buldum. O ne? Aa! O ne? O ne? O ne? O ne? O ne? Ice var. Bakınca bir şey olmuyor. Lan? Ne oldu? Nasıl? Ne? Kayboldu. Ve bakınca bir şey olmadı. Oyun bozuldu mu? Oyuna güncelleme mi geldi şimdi? Burada bir anlaşalım. O ne? Çok saçma bir güncellemeydi ya da oyun bozuldu. I don't know PSC. Evet, şu ana kadar gördüğüm değişiklikleri sayıyorum. Shift'e basınca oturma 1. Daha demin göze baktım canım gitmedi 2. Ve göz kendi kendine kayboldu 3. Şu ana kadar 3 güncelleme saydım pisicik. Aa, pisledi bir şey galiba.
Ben pati fenerimi niye açtım acaba? Aa, mum. Yes. Oh my gosh. Dur mumumu da kapat. Ha, şöyle ha, tamam patimde çakmakla gideyim. <laughs> Şimdi 19 20. Bir dakika ne oluyor lan? Nasıl 19 20? Aa! Oh my gosh! Örümcek spider. Tomato. Gençler nereden? Eyvah. Durun durun ben biliyorum ben biliyorum. Dur şöyle yapacaktık kanka. Şöyle yapıyoruz. Yapma be. Buna güncelleme mi gelmiş? Ah be. Pisicikler hileli kapı var. Ama hangisi hileli bilmiyorum. Onu bilmek için de şöyle yandan yandan böyle pati pati yanaşıp şöyle bak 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 pati pati yana olmuyor. O artık olmuyor. Yeni güncellemeyle beraber pisicikler bu bug ortadan kalkmış. Evet, hileli kapıyı bilmek için bir önceki numarayı bilmek gerekiyordu ama aramızda kimse bilmiyor. Hey sen siyahlı. Hadi kankam. Kankam yapabilirsin ha. Sen lan. Şşş. Mavili. Hadi ama ikinizden biri yapmalı. Ya burada masum minnak bir konuşan kedi mi yapsın bunu he? Adamım benim be! Helal lan sana. Yürü yürü kanka. Ama dur lan onu. Gel gel kankam iyi misin be? He? Oğlum ben yapacaktım lan. Niye kendini feda ediyorsun lan deli? O kadar dedim bırak ben yapayım diye. Yok pisicik kendi çok ısrar edince ben de bıraktım yani. 21'e geldik. Bak tek başıma olsaydım bu kadar rahat ilerleyip güncellemeleri size yansıtamazdım. Size söyleyemezdim PSC. Yani insanlarla girdiğim için bana kızma. Olur mu? Ekibimle de bu arada gireceğiz PSC. Akşama manyak videolar çekeceğiz. Yarına da yükleyeceğiz inşallah. Evet 24'e geldik. Tamam. Şu an güzel güzel pati pati ilerliyor. Anam. Ya! Ya! Ama lütfen. Hayır ya. Nasıl ya? Pisicikler vitaminim bile yok. Hiçbir şey alamadım. Loot gerekiyor bana çok acilinden. Yeni insanlarla girmek zorunda kaldım pisicikler. Ya daha deminkiler bayağı iyilerdi ya. Siyahlı ve mavili olanlar. Bunlar sarılı ve mavili. <laughs> Oo bilik bu açılmamış mı? Heh. Tamamdır. Pisicikler bu güncellemeyle mi geldi bilmiyorum ama bir yamulma, bir sallanma hissediyorum daha çok böyle. Allah Allah. Hadi gelin, neyi bekliyorsunuz? Oho bunlar çok uyuşuk pisicikler. Okey. Burası kaçtı? 9 muydu? Tamam. Artık bunları ezberlememiz gerekiyor. Önceden ezberlememize gerek yoktu. Tık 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 tık. Gaffur ölmüştü. Tık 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 tık. Oyuna yeniden girdi. Tık tık tık. Bakalım neler olacak. Tık tık tık. Detektif. <laughs> Oblik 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 oblik. Evet biraz loot yapmam gerekiyor pisicik. Aa kim o? Oo loot'a bak be. Tık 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 tık. Gaffur loot bulmuştu. Tık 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 tık. Oo şuradaki loot'u da alalım. Aa mavili gelmiş. Evet anahtarı.
Heh, bulduk, tamam hadi. Come on. Eyvah, karanlık. Tamam, rush yok. Sakin. Sakin. Aha. Merhaba. Merhaba. Tamam. Geliyor mu? Yok yok, gelmiyor. Ha, devam hadi. Bir an tereddütte kaldık insanlarla beraber. Rush gelecek mi gelmeyecek mi diye ama gelmemeyi tercih etti Rush. Oh, loot loot. Ya şey, vitamin. Ben Seek'te yapamıyorum. Seek var. Ben orada yapamıyorum vitaminsiz. Vitamin. Anam bak merhaba. Ana. Eyvah, vitamin yok. Lan nereye gittiniz? Merhaba. Çakmak gazı bitti. Ha, şuradan eğileceğim. Tamam. Kankam ne pisleyip pisleyip duruyorsun ya. Ulan ben kendim konuşan pisiyim. Ben bu kadar pislememişimdir ha. Pis. Evet, Rush'tan bir haber yok hala daha. Rush'ın gelmesi de kötü. Gelmemesi daha kötü. Hani tereddütte kalıyorsun. Ulan acaba gelecek mi lan? Lan arkamda mı diye böyle tereddütte kalıyorsun. O daha kötü, tereddütte kalmak. Şüphede kalmak. Evet, devam. Şimdi şuraya gir kankam, sen oraya lootlan. Ya da lootlanma, direkt anahtarı al gel. Hadi gel. Evet, 15 PS'cik. Tamam, geliyor. Bence gelecek. Evet. Evet. Gir evladım. Girmedi mi lan o? Oğlum o girmedi mi lan? Heh, girmiş, tamam, güzel. Diğeri nerede? Burada, tamam. Hadi let's go. Ya öyle böyle ilerliyoruz pisicikler. Daha deminkiler bir tık daha ileride insanlar ama bunlar da fena sayılmıyor. Hele şu mavili iyi yani. Şu hiçbir şey yapmıyor sarılı. Niye girdi? Kanka nereden pisledin? Havadan pislemiş bana. Aha. Sarılı nerede? Eyvah, yok. Gel kanka. Ah be, ah be. Birini kaybettik. Ya yolda birini bırakmayı hiç sevmiyorum ama. Aha, 20. Sik geliyor mu? Kanka ben vitaminsiz yapamam o görevi. Neyse ki gelmedi de birazdan gelecek. Bende vitamin yok. Vitaminsiz Gaffur. Pisicikler yoruma yazın. Vitaminsiz Gaffur yazın. Kankam görev paylaşımı yapalım. Sen onu al, ben bunu. Tamam, güzel. Ben bunu alayım, sen onu al. Oğlum bak peşimden gelmiş bak. Bekle. Rush gelebilir.
Eyvah geliyor. Aa! Son anda. Buradan galiba. Evet 26. Çok güzel. Kankam gel. Kanka. Kanka ölmedin değil mi? Hayır. Ya. Oğlum öldü mü lan? Şşş. Ölmüş lan. Ulan. <laughs> Tek başıma kaldım ama üzüleyim. Bir insancığın gittiğine mi üzüleyim? Burası 26 idi. Ben öyle hatırlıyorum. Ben öyle hatırlıyorum pisicikler. Vallahi. <laughs> Doğru hatırlıyormuşum. Tek başımıza kaldık pisicikler. 28. Ay ay ne oluyor lan? Ay ne oluyor? Lan bu gözler var değil mi normalde? Okey. Ne oluyor? Oğlum bir şey oluyor lan. Lan gözler böyle ses çıkarıyor. Hani göz kapağı için hareket eder ya. Gerçi göz kapağı için hareket edince ses çıkıyor mu lan? Bir deneyin bakayım şimdi. Şu an herkes gözünü kapatıp açmıyorsa ben hiçbir şey bilmiyorum. <laughs> 30'a geldik. Evet, sik ve patimde vitamin yok. Yok pisicik, ne yapayım? Şimdi kuyruğumu çekecek. Çekmedi. Çekti. Çekti kuyruğumu. Lan ne yapacağız? Vitamin yok. Abi vitamin yok, vitamin. Aa eğil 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 eğil. Tamam, okey. Eğil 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 eğil, vitamin yok. Her an peşimde. 32. Nereden gideceğim? Tamam öldük. Ben dedim abi vitamin yoksa ben ölürüm diye. Aa ölmedim lan. Hayır. Aa dedim abi vitaminsiz ben ölürüm. Ben bunu hiç yapamıyorum pisicik vitamin olmadan. 37 pisicikler, evet. Yeniden canlanmayı kullandım. Ama yeniden canlanma sayım 4 oldu. Evet şu an 4 oldu. Daha demin 5'ti. Dedim bir an acaba. Anam bu kaçtı lan? Abi 37 idi, 37, 37, 38'e geçtik. Tamam 39. Tamam çok güzel. Şurada bir loot gördüm. Evet, figür bana daha kolay geliyor Seek'ten. Ama eğer vitaminim varsa Seek bana daha kolay geliyor figürden. Pisicikler. Böyle bir matematik var bende figür ile Seek arasında. Tamam. Gel bakayım buraya. Seni alayım. Dur lan. Sen buraya. Sen de buraya. Sen de buraya. Evet. Oh my gosh. Çok karanlık. Şöyle gidelim. 42 idi, unutmayın. Hop. Açıldı mı kapı? Neresi açıldı lan? Şuradan gidelim şöyle.
Burası ne? Tamam, burası benim geldiğim yer. Tamam. Bu kapı kendi kendine mi açıldı? Ha, 44 tamam. 44. Benim pati feneri, çakmak, vitamin, yara bandı hariç her şeyi bulmam gerekiyor. Ama sağlam lootlanacak gibiyim. Bir de anahtar bulmam gerekiyormuş. Abi tek başına olmuyor ya. Ekiple gireceğiz pisicikler. Gaffur'un Patileri kanalına... Ay ne yapıyorum, ay ne yapıyorum. Ekip deyince heyecanlanıyorum tabii. Onları çok seviyorum. Sağ patim Necmi, sol patim Biannet. Ve tabii Zeynep askerim var, Doruk var. Onları da çok seviyorum. Anahtar. Tık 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 tık. Gaffur tek başına kalmıştı. Tık tık tık. Bakalım neler olacaktı. 44 PSG. Yani gerçekten tek başına ve yeni gelen bu güncellemeyle birlikte oyun daha da zorlaştı. İlerlemem güç. Geliyor. Geliyor. Lamba canavarı, lamba katili, ampul düşmanı geliyor. Seversiniz pisicikler bence bu şeyi, rush'ı. Neyse, neyse, rush. Buradan mı gittin kanka? 40, 45. Yes, 45. Evet, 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 evet. Hobilik. 46. Sizce geçer miyiz figürü? He? Ya da figüre gelebilir miyiz? Ya figürü geçersek çok sevinirim ya. Gerçekten. Tek başımıza yani figür geçtik deriz be pisicik. Buradan mı gideceğim lan? Burada bir vent var ama. Let's go baby. En son vent'ten gittiğimde ben ölmüştüm, kaybolmuştum diye hatırlıyorum. Vent'lerle aram iyi değil bu oyunda. Bak gene kaybolduk, görüyor musun? Tamam, açılmış açılmış, kaybolmadık. <laughs> 47 ve figüre çok az kaldı. Figüre geldik yani pisicikler. Bakalım ne yapacağız orada. 48. Wow, tek başımayım. Heyecanlıyım. 49 ve welcome to figure. Üf üf. Loot var mı? Loot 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 loot. Güzel lootlandık ama ha. Tamam, okey. Şimdi şu ayarlardan bir şey mi yapıyorduk pisicikler? Kamerayı mı düşürüyorduk? Bunu mu düşürüyorduk? Yok, bunu değil. Bir şey, grafiği mi düşürüyorduk? Bunu yoruma yazın ya. Bir şey yaparsak çok rahat buraya geçiyormuşuz falan. Öyle bir muhabbet varmış. Öğretin bana. Anam geldi. Geldi geldi geldi.
Evet bak oblik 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 oblik. Hemen tarama. Kitap tarama, kitap tarama. Yes, bir tane bulduk. Figür. Sakin kankam. Hop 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 hop. Tamam. Şu arkamıza bakalım. Aha, bir tane daha bulduk. Güzel. Sakin. Nefes alışverişinizi burada pisicikler böyle azaltacaksınız. Sakinleyeceksiniz. Sakinleşeceksiniz. Panik yapmayacaksınız. Figür neredesin kanka? Bir bakayım nerede olduğunu bir görmem gerekiyor. Tam buradaymış. Geliyor. Heh, git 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 git. Git lan git. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Aa! Aa! Nasıl ya? Gitmişti ama geri dönmüş. Yine figüre öldün Gaffur, çünkü tek başınaydın. Aynen öyle pisicikler, tek başıma olmuyor. Konuşanlar Kediler ekibimle Gaffur'un Patileri kanalına Doors videosu gelecek pisicikler, takipte kalın. Bu videoda da patimden geldiği kadar size güncellemeleri gösterdim ki en büyük güncelleme bence oyunun zorlaşması olmuş. Baksana da figür yani gidiyordu geri dönmüş. Yani normalde öyle bir şey olur muydu? Olmazdı. Benim bilmediğim, göremediğim güncellemelere de siz yoruma yazın pisicikler. Neymiş o güncellemeler? Ben de okumuş olayım, bilmiş olayım. Kendinize iyi bakın. Videolar gelmeye devam edecek. Yepyeni, yepyeni videolarda görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye.